Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Okaner.
Ben Fırat.
Bugün enteresan bir güç denemesiyle karşınızdayız. Bugün önümüzde kelepçe var. Filmlerin çok ciddi bir objesidir kendisi. Kimisi böyle tutar, gaza gelir, böyle arkadan elleriyle açar. Kimi çekişte bir tane koyar hemen açılır.
Bizi bir şey yaptılar, bir merak ettirdiler yani. Harbiden böyle kolay açılabiliyor mu ya da nasıl şey yapıyor? Biz de böyle çeşitli araçlarla deneyelim dedik. İşte bunun karga burnu muydu ne ya?
Evet. Bu neydi bunun ismi? <laughs> Keski, keski.
<laughs> Keski.
Ha, bunun ismi keski diye hatırlıyorum ben.
Keski. Evet.
Keskiyle şurayı kesebilecek miyiz diye merak ediyoruz. Yetmedi işte çekiçle vursak acaba kırabilir miyiz diye merak ediyoruz.
Çekiçle.
Havyayla ısıtsak mesela bir şey olur mu diye merak ediyoruz. Bir de en çok işte Matrix'teki muhtelif sahneyi merak ediyoruz. Ki orada adam böyle kendi kollarıyla arkadan falan açıyordu. Şöyle bir iki şişko asılalım bakalım ne oluyor diye başlayalım.
Ne oluyor? İlk önce...
Evet.
Yok vallahi parmağım gitti. Bu gitmedi.
Yok. Yani milimetre bir şey bile yok.
Yok yani bildiğiniz.
Yani hiç. Burada zaten bu zincir böyle birbirine kaynatılmış falan yani.
Evet abi yani şey de yok hani anahtarlığın o boşluğu olur oradan şey yaparsın falan yok orayı kaynatmışlar bildiğin ya.
Yok. Ya bunu böyle çekerek ayırabilen varsa kendisine selam ediyoruz.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Tamam abi, şimdi bir takayım ben sana bunu.
Dur abi ben bir saati çıkartayım ilk önce.
Tamam, anahtarı da atıyorum falan. Şimdi ilk önce neyle deneyelim?
Şeyle aynen abi yak yani bunu yak ama Okaner.
Şunu bir deneyelim abi.
<laughs> Kardeşim.
Buradan böyle bu tarafa doğru yapayım da. Yani bu kadar bir hareketsiz bir şey olamaz yani.
Yok abi ya.
Ay! Ateşi de şey yaptım ama.
Verdi küsküyü.
Arkadaşın rengi bile değiş. Oh, elim yandı. Ha bak, bu arada şey yapınca gitti birden.
Ha bir kömürlük oldu gibi sanki ama yani yok baba ya mümkün değil ya.
Yok tamam, ateşte olacak bir şey değil bu.
Mümkün değil ya. Sen bir
Keskiyle bir deneyeyim.
<laughs> o kadarı burada titreyişi hissetmeniz lazım.
Arkadaşlar alakası yok ya. Alakası yok.
Bir çizil be. Bir çizil be.
Yani hani bir de ısındı burası. Bayağı sıcak burada. Hani böyle sözde ısınınca demir ne bileyim bir şey olur falan ama.
O ya mümkün değil.
Yok tamam.
Mümkün değil.
Bu da olmayacak. En son artık <laughs> bileğini kıracağım. <laughs> Şimdi buna çekiçle vuracağız da şöyle taşa doğru gidelim dedik.
Abi biz şurada biz bir daşa geçelim arkadaşlar. Daşta bunu bir
Çünkü hani buna vuracak yerin olması lazım.
aynen.
Bir de onu deneyeceğiz. Bakalım orada bir şey olacak mı?
O işe yarayacak mı?
Şimdi şu köşeye şu şekilde zincirini denk getirip çekiçle vuraraktan kırmayı deneyeceğiz.
Ama ben yine ümidim yok ya.
Sanki iyice abi yanaştır şöyle.
Ben bilmiyorum da Okan.
Ha, <laughs> ağzına vurmuş değil mi?
Böyle mi?
Yok, bu arada arkada görüyor musunuz bilmiyorum. Beton şu kenar köşe kırılıyor.
Yani bildiğiniz beton söküldü.
Ufaktan böyle şey oluyor. Yok yok, bu böyle daha da ufalıyor zincir.
Yok hacı abi yok.
Böyle sıkışıyor falan.
<laughs>
Daha sağlam oluyor yani. Kırayım derken sağlamlaştırıyoruz herhalde.
Vurdukça sağlamlaştırdı.
Sen acımıyor değil mi bir yerin?
Yok abi.
Tamam. Yok hiç yani.
Hiç sıfır ya.
Bak şurada böyle şeyler var. Ufak yamulmalar var.
Yamulma falan var da yani.
Bilmem ne var. Ama bu diyor ki ben kırılmam acı diyor yani.
<laughs> Rahatınıza bakın diyor.
Yani tek tek çözüm diyor bu diyor. Şu anahtar.
Kardeşim o zaman şu çözümü bir
Anahtar. Buraya bir şeyler sıkışmıştı, onu videodan <laughs> sonra anlatacağım ben sana.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere kelepçe öyle vurmayla, yakmayla, bilmem işte efendime söyleyeyim enteresan denemelerle açılacak, kırılacak bir şey değil.
Olmuyor. Olmuyor. Değilmiş ya. Değilmiş ya.
Sadece böyle anahtarla sökülüp şey yapılabilecek bir şey. Evet, bunu da denemiş olduk. Kelepçenin bu performansına ne veriyorsun OHA üzerinden?
Ohannes veriyorum ben ya.
Bence de Ohannes. Bunun daha ötesi olamaz zaten.
Ohannes veriyorum ben buna yani.
Kırılmayan, bozulmayan bir şey. Bu arada arkadaşlar tam şuradaki linkten de Top Nerede adlı interaktif yarışmamızı izleyebilirsiniz. O da bayağı eğlenceli, güzel bir video olmuştu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.